Bu olmaz. Arkadaşlar, durum baya ciddi. Gidişatımız hiç iyi değil.
Efendim, her şeyi denedik ama yeterli aracımız yok.
Gayrimenkullerimizi de satamadık.
Maalesef bu durumda şirketi devretmekten başka bir çaremiz kalmadı.
ASAKİ.
Ne?
ASAKİ.
ASAKİ?
ASAKİ, Türkiye'nin emlak sitesi. Gayrimenkulleriniz için ilan verin, hemen satılsın. ASAKİ, Türkiye'nin vasıta sitesi. Vasıta almak için ilan verin, aracınız kapının önüne gelsin. ASAKİ, Türkiye'yi buluşturan site. Firmanızı ekleyin, sizi bütün dünya tanısın.
Ver o zaman keyif çayı Hasan Efendi.
Hay hay, emrin başım üstüne. ASAKİ, Türkiye'nin emlak, vasıta, iş ilanı sitesi. Al, sat, kirala. ASAKİ. Ötekiler ne ki?
Haydi sen de bir tıkla. ASAKİ'yle al sat kirala.